Mauro Icardi'yi bekliyor Galatasaray taraftarı. Oldukça yoğun bir sevgi seli var. Şu anda Atatürk Havalimanı'nda biz de Icardi'nin çıkışını bekliyoruz ve an be an sizlere aktarıyoruz. Evet, işte Mauro Icardi'yi şu anda görüyorsunuz. Galatasaray'ın yeni transferi Arjantinli yıldız Mauro Icardi İstanbul'a ayak bastı. İlk açıklamalarını da kulüp televizyonuna yapacak az sonra. İşte bu görüntüler şu anda T R T Spor ekranlarında sizlerle buluşuyor. yirmi dokuz yaşında Mauro Icardi bir yıllık kiralık olarak Galatasaray forması giyecek yeni sezonda. sekiz milyon avroluk bir maaşı vardı. Paris Saint-Germain'le bu maaş konusunda anlaşma sağlandı. beş milyon avroluk bir kısmı Fransız ekibi ödeyecek. üç milyonluk kısmını ise Galatasaray ödeyecek. Aynı zamanda bir milyon avroluk da bir bonus olduğunu belirtelim. Biz şimdi diğer kapıya doğru gideceğiz. Sözü tekrar size bırakalım. Çıkış anında sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz diyelim Erbatur Ergenekon.
Pası Tibet'te söz.
Mauro Icardi resmen Galatasaray'da. Arjantinli yıldız İstanbul'a indi. Havalimanından çıktı. Taraftarlarla ilk buluşması. Şimdi de ilk üçlüsünü çektirecek Arjantinli yıldız. Bu görüntülerle sizleri baş başa bırakıyorum. İşte Icardi taraftarlarla şimdiden bütünleşmiş durumda. Paris Saint-Germain'den bir yıllığına kiralanan Mauro Icardi yeni sezonda Galatasaray'ın gol ayağı olacak.